Değerli dostlar merhaba. Bugün size Newland'in en çok satan tableti, geçtiğimiz yılında piyasada en çok satan tableti, endüstriyel dayanıklı tableti SD100'den biraz bahsetmek istiyorum. SD100 dayanıklı bir tablet, Android bir tablet. Android 11, NFC özelliği var. Aynı zamanda cihaz 5G, yeni versiyonu 5G olarak geliyor. Hem Wi-Fi hem de SIM kartı takıp kullanabileceğiniz çok aktif, dayanıklı, endüstriyel bir tablet. IP65 1.4 metreden düşmeye dayanıklı bir tablet. Biraz size avantajlarından bahsetmek istiyorum. Rakip cihazların tüm aksesuarları genelde ücretli satılıyor. SD100'ün kendi şarjı içinden çıkıyor. Type-C şarjı. Aynı zamanda scanner'ı yine birçok cihazın ayrı satılır ve ayrıca monte edilir. Scanner üstünde geliyor. Yine el kayışı çok güzel mıknatıslı, kullanışlı bir el kayışı var. El kayışı da yine üstünde geliyor. El kayışı mıknatıs olduğu için zorlarsanız çıkıyor ama onun dışında aktif kullanımlarda kesinlikle yerinden çıkmıyor. Cihazımız Android 11. Bir önceki Android 9 ve Android 10 olarak geliyordu ama yeni versiyonları Android 11, 10 inç bir cihaz. SD 88 inç versiyonu da var. Ama en çok satan ve en kullanışlısı genelde SD100 olarak geçiyor. Saha operasyonlarında, depolarda olmazsa olmaz bir cihaz. Scanner'ını bir test etmek istiyorum. Oo, inanılmaz hızlı. Şu an görmüyorsunuz ama uzak mesafeden de okuyabiliyor. O kadar hızlı okuyor ki 2 deyimi bir deyimi okuduğunu fark edemedim. Ziyadesiyle başarılı. Talep halinde Kobikod Teknoloji ile iletişime geçebilirsiniz.